Arkadaşlar bugün bir Sünger Bob Çal diye bir tane oyun oynayacağım. Al gerçek Sünger Bob. Yalnız bazı tanımadıklarım var galiba. Ha? Ha, ne oldu? Ha, bu, bu para kazandırıyor. Ne oluyor lan? Neyse. Gittikçe daha çok gelişeceğiz. Yok, alamam. Çalamam. Ya Sünger Bob gelsin. Yani bu kim? Sen de gelme. Hayır gelme. Gelme. Lan gelme. Parama uygun olan bir şey gelsin. Lan ne oldu oyuna bir? Aa, Patrick. Patrick. Daha dur, Patrick'i alacağım. Sünger Bob sayesinde Patrick. Ha, elli üç iki yüz elli paramın olması lazımmış. Neyse şimdi. Aha, Patrick. Gel bakalım Patrick. Sünger Bob'un yanında arkadaşı Patrick. Kaç kaç veriyor lan? üç üç. Dur Sünger Bob. Kesin hayatınızda bir tane Sünger Bob izlemişsinizdir. Bir kere olsa da izlemişsinizdir yani. Yani. Çünkü ben izledim. <laughs> Ben izleyince siz de mi izleyeceksiniz? Neyse. Ama izlemişsiniz. Güzelmiş ha, oyunu beğendim. Dur Sünger Bob gel buraya, gitme. Bütün <laughs> lan güzel bir şey, Sünger Bob gelsin. Epic ne bu?
Lan, pahalı bir şey gelmesin. Bisikletli. Neyse o zamana kadar para kasayım. Şimdi hemen açayım. Aa, kapat. Oo, bayağı iyi bir param oldu. Aa, o beş yüz lira alacağım ben. beş yüz. Ama param yok ki beş yüz. Var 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 var. Koş. Koş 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 al koş al koş al. Lan gitme, gel buraya. Bunun adını bilmiyorum. Yes. Son anda aldım. Tipe bak. Gördüm ama tam adını bilmiyorum. Ayaklara bak. Kaç tane? Oha. Şimdi bir tane çalmam lazım. Çal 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 çal. Çal koş. Aa, koş. Hayır. Kapattı. Lan. Be. Al. Al git. Aa, koş. Koş, bir şey sıfırladı ki dükkanı. Oha, iki milyonluk şey var. Aha. Çok az saniyesi var. Direkt koşacağım. Dur. Hayır. Lan. Lan bari beni çıkar buradan. Ya of, kilitli kaldım. Lan ters gidiyor. Tamam, bir şey çalmayacağım. Bir şey çalmayacağım. Bir beni sal, bir beni. Bir beni sal bak, bir şey çalmayacağım. Vallahi bir şey çalmayacağım. Ya Petri'mi çalıyorlar. Lan. Petri'mi çalıyorlar. Ya of. Bıktım.
Ya bari sıfırlayayım ya. Sinirden sıfırladım. Ya Patrick'im seni özleyeceğim. O Sünger Bob'lar bayağı para kazanmış. Durmuş. Gel gel benim tarafa gel. Let's go. <laughs> Ama şimdi seni öldüreceğim. Uf. Şimdi. Neyse o zamana kadar şu uzaylı çirkin şey. Neyse birazcık Sünger Bob'u satayım. Zaten çok kötü veriyor para. Şimdi arkadaşım olmadığı için <laughs> aga be. Aa Patrick, Patrick'imi çalamadınız. <laughs> Komik değil. Lan ben niye Sünger Bob aldım? Alma şu Sünger Bob'u. Aa yedi yüzlük alacağım. yedi yüzlük alacağım. Koş, koş. Param yeterse yetmiyor. Yetmiyor. beş yüzde yetiyor mu? Gel bakalım şöyle. Tamam, bu çirkin uzaylı da geldi. Gittikçe gelişeceğim. Ay, oha altın Sünger Bob. Sünger Bob, Sünger Bob, Bob. Sünger, Sünger. Süngeri bu sünger.
Al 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 al. Şimdi. Aa, bunun adı neydi lan? Unuttum. İnşallah sahibi yoktur. Çal çal çal. Koş koş koş. Aa, aa, aa. Çal çal hadi koş koş koş. Yes yes. İşte bu be. Oha, kaç kaç veriyor? otuz. Lan var ya, son anda çaldım ha. Bin, bin param oldu. Lütfen ver. Al sana ver. Hiç kimseye çaldırmayacağım. Gel lan buraya, al sana. Al sana. Bir de lütfen ver diyor. Bu sene, bugün düşmanımsın lan. Bu sene dedim. on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Al, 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 al. Oha, param baya çok oldu lan. Çüş. Çok mutluyum. Yo yeah, yo yeah, yo yeah. Yo yeah, yo. Di di di. Bana nini va va va. Lan, lan kim vurdu bana? Lan, lan. Şimdi acil kilitlemem lazım. Hemen kilitlemem lazım. Refleks işte. Ha dur, şunu almadım. yirmi yedi bin var. Aa, Granny. Ay ne Granny'si? Sünger Bob'un şeyi, salyangozu. Şu an çok param var da bazılarını satmam lazım. Lan Sünger Bob ne çok kötü. Hem şimdi sat. Sat bakalım.
Patrick'i de satayım. Patrick de çok kötü. Seni de satayım. Lan lan. Al sana. O benim. Heh, öldü. <laughs> Uzaylıyı da sat. Gitsin. O vurmasaydı var ya kilitleyemiyordum. Lan sen benim düşmanım değilsin. Aa! Şaka. Düşmanımsın. Şimdi bismillah. Kaptırmadan şey yapmam lazım. Bismillah. Lan saniye beşti. Nasıl kapandı? Zengin zengin oldum. Çüş. otuz beş. Lan sen kimsin bana vuruyorsun lan? Git. İki tane düşmanım var. Oha altın al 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 al. Her an kilitlene ay kilidi açılabilir. O yüzden hızlı olmam lazım. Evet, iki Allah Allah Allah. Al al paraları topla. Para para para. Paraya para demiyorum. Ne diyek? Paraya ne diyeyim? Oha yeni şey gelmiş. Oo epik aldım. Bak o epimi hiç kimseye kap. Oha! Yüz yüz veriyor. Tüh. Dur bir dakika. Yüz yüz yalnız bayağı iyi de neyse bir. Şunu kilitleyeyim ondan sonra takılabiliriz istediğim gibi. Yani takılabilirim istediğim gibi.
O epik var ya. Oha! İki dakikada iki bin. Al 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 al. Topla topla, paraya para demiyorum, topla. Paraya para demiyorum da. Ama diyorum. <laughs> Lan onu ben aldım. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Oha, motorlu var. Al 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 al, topla. Zengin olalım. Topla topla. Lan hareket mi etti? Yok. Sadece dönüyor böyle. Neyse. Allah Allah Allah. Yeni şey gelmiş de hiç denemeyeceğim. Ama birisi çalmaya çalışırsa tabii ki de deneyeceğim. Al sana. Oha, bunda çok iyi şeyler var. Dur şunu bırakayım da. Bırak lan şunu. Oha. Zengin oldum, zengin. Al paraları, paraları, para para para. Para yo yo, para para yo yo, paraya para demiyoruz yo. yirmi üç bin param var. Birazcık hırsızlık yapmaya ne derim? Oha. Şunun kilidi açık olsaydı çalardım da. Adam adam benden de zengin. Hi. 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 Al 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 al, topla. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şeyim çalınmadan etmeden. Ya çok ucuz şey aldım ya. Şimdi dur. Hemen kilitleyeceğim. Bismillah.
Şimdi al şu paraları, topla topla. Al bunu da. Al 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 al. Bu ne? Bu al, al. Robotu al. Aa, havalı yürüyeni al. <laughs> O nasıl yürüyüş kardeş? He, bir şeyimi satmam lazım. Kötü olsun bari. Dur ya, şunu satacağım. Çünkü çok ezik şeyler. Dur, kilitleyeceğim birazdan para. <laughs> Ne dedim ben? Kilitleyeceğim birazdan para. What? Uzun burunlu çirkin. otuz beşe al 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 al. Oha! Şimdi zengin çok olacağız. Sen de çok, sen de çok. Sen de iki yüz kaç? Al al al, topla topla para topla. Neyse, bu videonun da bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.